Yardıma muhtaç olan vatandaşlar için Kızılay'a bağışlanan kurban etleriyle ilgili Bitlis'te skandal bir olay yaşanmıştı. Hazırlanan konserveler ak Parti Bitlis Milletvekili Cemal Taşar'ın Kızılay Tatvan Şubesi Başkanı olan kardeşi Battal Taşar'ın ortak olduğu otele götürüldüğü öne sürülmüştü. Bu görüntülerse kamuoyunda tepki çekmişti. İddialar karşısında ise Taşar kardeşler önce sessiz kalmayı tercih etmişti. AK Partili Vekil Taşar günler sonra önce sosyal medya hesabından suskunluğum asaletimden diyerek sessizliğini bozdu. Ardındansa yazılı bir açıklama yaparak söz konusu iddia kesinlikle iftira, yalan ve kurgudur. Bu yalanları da kimlerin yaydığı ortadadır dedi. Konuyla ilgili hukuki sürecin başlatıldığını da duyurdu.